Uyku belki de insanoğlunun en esrarengiz durumlarından biridir. Neden uyuduğumuz sorusu bile halen bilim insanları tarafından araştırılıyor. Hal böyleyken uyurken insanın başına gelen ilginç şeyler de var. İşte bunlardan en tuhaf sekiz tanesini sizler için derledik. Uyku felci. Halk arasında karabasan olarak bilinen uyku felci aslında uyanma veya uykuya dalma sırasında gelişen bir uyku bozukluğudur. Beyin uyurken vücut kasları da uykudadır. Uyuyan bir insanın kolunu kaldırıp bıraktığınızda kolu düşer. Çünkü kaslar aslında felç konumundadır. Uyku sırasında beyin bazen birden uyanır fakat bu uyanma kaslarda olmaz. Kaslar felç durumunda kalır ve beynin uyanıklığına eşlik edemez. Uyanan kişi sanki vücudunun üzerine biri oturmuş veya ağırlık çökmüş gibi hisseder. Aslında o anda olan durum kişinin kaslarını kıpırdatamaması sonucu hissettiği felç durumudur. Beyni uyanan kişi bedeni ve kasları tam olarak uyanmadığından hareket edemez ve konuşamaz. Çoğu zaman bunu yaşayan kişiler korkuya ve endişeye kapılırlar. Uyku felci birkaç dakika sürebileceği gibi birkaç saniye de sürebilir. Hipnagojik halüsinasyon. Hipnagojik halüsinasyonlar uyku döngüsünün başında meydana gelen gerçekçi bir algısal deneyimdir. Bu deneyim sırasında görülen halüsinasyonlar rüyalardaki olayların görsel, işitsel ve hissel olarak son derece net bir şekilde algılanmasıdır. Yani bu halüsinasyonlar kişinin rüyasında gördüğü şeyleri uyanık haldeyken gördüğünü sanmasıdır. Bu sırada görebilir, duyabilir, hissedebilir ama hareket edemezler. Gözlerin hareketi. Uyku beş aşamadan oluşur. Bunun en aktif aşaması R E M uykusudur. Gün içinde sizin üzerinizde gerginlik yaratan her şey bu safhada üzerinizden atılır. yetmiş doksan dakika arası olan bu süreçte gözleriniz sağa sola deli gibi hareket ederken siz rüya görürsünüz. Boy uzaması. Annelerin hep söylediği uyusun da büyüsün ninnisi aslında bilimsel olarak bir gerçeklik içermektedir. Çünkü büyüme çağındaki çocuklar için uyku sırasında salgılanan hormon son derece önemlidir. Özellikle akşam saatlerinde karanlıktaki uykuyla salgılanan hormon çocukların boyunu uzattığı için gece uykusunu ihmal etmemek gerekir. Aynı zamanda uyku sırasında omurganızdaki diskler arasındaki sıvı yenilenir. Bu da sabah uyandığınızda boyunuzun daha uzun olmasını sağlayabilir. Gün içinde yorgunluk ve stres bu sıvının çekilmesine sebep olduğu için geceleri daha kısa olmanız mümkündür. Uyurgezerlik. Uyurgezerlik aslında uyku felcinin tam tersi olarak tanımlanabilir. Yani kaslarınız hareket ederken beyniniz hala uykudadır. Bu yüzden kalkıp yürüyebilir, bir şeyler yiyip içebilir, anlamsız da olsa konuşabilirsiniz. Ancak uyandığınızda bu yaptıklarınızın hiçbirini hatırlamazsınız. Çoğu zaman düşünülenin aksine uyurgezerlerin gözleri de kapalı değildir. Hatta sonuna kadar açık ve sabitlenmiş bakışları vardır, yüzleri ifadesizdir. Başlarda ilginç hatta eğlenceli gibi görülse de uyurgezerlik zaman zaman son derece tehlikeli ve ölümcül sonuçlara yol açabilir.
Uyku apnesi. Yaşamak için sürekli olarak nefes almak zorunda olsak da bunun için özel bir çaba sarf etmemize gerek kalmadan sürekli olarak tekrarlarız. Elbette uykudayken de nefes almaya devam ederiz. Ancak uyku apnesi olarak bilinen ve horlamanın sebep olduğu bir hastalık sizi uykuda nefessiz bırakabilir. Uyku apnesi sırasında solunum yolunun açık kalmasını sağlayan kaslarda gevşeme olur. Dil kökü veya aşırı büyümüş bademciklerin hava yolunu tıkaması sonucu en az on saniye nefes alamamak uyku apnesi olarak adlandırılır. Bir süre sonra beyin uyarılır ve hava yolu açılır. Solunumu durana kadar horlayan kişi gürültülü bir homurdanmayla yeniden nefes almaya ve horlamaya devam eder. Patlayan kafa sendromu. Bazı insanlar silah veya bomba patlaması sesiyle uyandığını söylerler. Bu ses, kişi ilk uyku döngüsüne girdikten hemen sonra nasıl olduğunu bilmeden kişinin kafasında ortaya çıkar ve uyanmasına sebep olur. Gerçek gibi algılansa da insanı uyandıran bu patlama sesi kafada gerçekleştiği için patlayan kafa sendromu olarak bilinir. Videonun sonuna geldik. Peki siz listedekilerden herhangi birini yaşadınız mı? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.